İnsan her şeyin yolunda olduğuna inanma ihtiyacı duyuyor bazen. Uçuşan kuşlara hayranlık duyacak kadar, yaşam seslerini huzurla karşılayacak kadar. Erkenden yola düşmüş bir sokak simitçisini aynı yerinde görürken, geçerken bir parkın önünden çocuk sesleri arasında her şeyin yolunda olduğunu görmeyi istiyor insan. Sevmek, konuşmak, anlaşılmak ve tatlı bir tebessüm kalsın geriye. Tatlı bir yalnızlık kalsın istiyor kendisine. Bana sorarsanız güne başlayacak bir gülümseme biriktirmek yüzümüzde tek başınayken zor, belki zor. Ama birlikteyken içimize doğan en güzel şeylerden biri aslında.